Hocam uzun bir yerden sonra lider başlıyor. Neler söylemek istersiniz? Programı hakkında bilgi verir misiniz?
Hakikaten bu pandemi dönemi çok uzun sürdü. Futboldan çok uzak kaldık. Çocuklarımız da, sporcularımız da uzak kaldı. Ama nihayetinde önümüzdeki hafta bugün inşallah başlıyoruz. Süper amatör kümeye start veriyoruz. Ee, diğer haftada e, U on sekiz maçlarımız başlıyor. Şu anda e, Büyükler Tertip Komitesi, Gençler Tertip Komitesi, il temsilciliği olarak e, müsabakalara hazırız. Kulüplerimiz yüzde seksen oranında lisans işlerini tamamladı. Kalanlar da önümüzdeki hafta tamamlayacaklar diye düşünüyorum. E, güzel bir sezon bizi bekliyor diye düşünüyorum. Bu arada da e, kulüplerimizin çok dikkat edeceği hassas bir konu var. E, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından gönderilen Covid tedbirleri kapsamında iki aşıdan sonra on dört gün olmayan, geçmeyen sporcular müsabakalarda yer alamayacaklar. Daha doğrusu P C R testiyle maçtan önce e, kırk sekiz saat önce yapılmış P C R testiyle müsabakalara çıkabilecekler. Bu konu çok hassas bir konu. E, kulüplerimizden bu konuda e, çok dikkatli davranmalarını rica ediyorum.
Başka var mı hocam? Şimdi Covid öncesi, Covid sonrası çeşitli değişiklikler, kulüplerin dikkat etmesi, bunun dışında, söylediğiniz konu dışında herhangi bir uymaları gereken, dikkat etmeleri gereken bir konu var mı?
Bunun dışında herhangi bir değişiklik yok. E, bu sene e, her zaman olduğu gibi e, U on dokuz, U on yedi, U on beş, U on üç ligleri oynanmayacak. Ee, biraz kısıtladı Futbol Federasyonu. on bir on iki, on dört on altı, on sekiz ligleri oynanacak. Ee, bu değişiklik var. Bunun dışında fazla bir değişiklik yok. Ama dediğim gibi Covid tedbirleri çok önemli.
Teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.